Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay bir salata yapacağım cacık şeklinde. Böyle Feldsalatım var. Türkçesi kuzu marul da deniliyor. Frenk salatası da deniliyor. Burada 150 gram kadar Frenk salatam var. Bir çay bardağı ceviz, 2 diş sarımsak, 1 kase yoğurt, tuz ve pul biberi daha sonra üzerini süslemek için kullanacağım. Yıkayıp süzdüğüm marulları tabağıma alıyorum. Marullara bir miktar ceviz kırdım ve sarımsaklı yoğurdumu ekliyorum. Salatayı servis tabağına alıyorum ve üzerine bıraktığım bir miktar cevizle süslüyorum. Çok az da pul biberle süslüyorum. Güzel bir salata oluyor. Umarım hepiniz evinizde denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.